Hepinize kolay gelsin. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Burayı, burayı tanıtacağım sizlere. Ee, şurada gördüğünüz yer, e, orası otel ve kafe diyor. Ee, biraz ilerisinde de zaten minareden belli olduğu üzere cami var. Ee, burası Kayseri Erciyes'in e, Hisarcık giriş kapısı. Böyle göstereyim. Hemen en başta Bereket Market yazıyor. Burada e, içeride harika peynirler gördük. Hemen onun yanında Bayraktarlar hediyelik yazıyor. Burada hediyelik eşyalar var. Ee, kar çiçeği, peynircilik, tereyağı, arı sütü. Ee, peynir gördüğümüz yer bura olabilir. Karıştırmayayım. Burada da böyle peynircilik var. Burası Tekir Yaylası Küme Evler diyor sokağa. Burası da e, insanların su doldurduğu alan. Buranın suyu dağdan geliyor kışın. E, buradan yirmi dört saat kapanmayan bir su akıyor. Sebebini sorduğumuzda da kapatırsak donar demişlerdi. E, Tekir, meşhur Tekir tatlıcısı. Burası şöyle göstereyim. Burası yılların tatlısı ve buraya gelen tatlı almadan gitmiyor. Birazdan biz de alacağız. Yılda bir kere geliyorum. Kayseri'ye geldiğimde yılda bir kere uğruyorum. Burası Erciyes Yaylası Peynircilik. Yine yöresel ürünler Kayseri'ye ait sanırım. Zirve El Dokuma Halı Kilim Pazarı. Burası da böyle halı kilim. Ee, yani yine yöresel ürünler. Burası meşhur halka tatlıcısı. Burada bir tatlıcı daha varmış. Orayı bilmiyordum. Meşhur halka tatlıcısı. Burası tatlıcı yine. Burası sucuk evi diyor. Erciyes Dostlar Et Mangal Kahvaltı diyor burası da. Şöyle oturma yerleri var. Buranın hemen ilerisinde Develi Cıvıkısı. Yine içerisi şu şekilde oturma yerleri var.
Zaten buradan başlıyor. Sonra da böyle araba yolları var. Gidiş geliş. Şimdi ben şu yoldan başlamayı göstereyim uzaktan. Şimdi ben biraz önce size gösterdiğim e, su dolu ye-, su akan yere gideceğim. Oradan su dolduracağım. Erciyes böyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.